Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlar hoş geldiniz.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Şöyle bir buçuk kilo kadar vişne almıştım. Bir, bir poşet e, buzdolabına pasta ve kurabiyeler için yıkadım, temizledim. Buzdolabı poşetiyle buzluğa bıraktım. Hava çok sıcak olduğu için şöyle biraz vişne şerbeti yapayım dedim. Vişne suyu. Ee, şöyle bir, bir litre de üzerine su ilave ediyorum. Vişnelerimi tertemiz bir şekilde yıkadım arkadaşlar. Yarım su bardağı da şöyle şeker ekliyorum arkadaşlar. Tarçın, küçük bir tarçın, üç tane de karanfil. Bunları da atıyorum, karıştırıyorum. Ocakta on beş dakikaya yakın kaynatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şekerimi, vişnemi, tarçınımı ve karanfilimi ocağa koydum. Şeker erinceye kadar şöyle hafif bir karıştırıyorum. Yüksek ateşte en az on beş dakika kaynatıyorum arkadaşlar. Yazın çok güzel bir içecek oluyor. Ferahlatıcı bir içecek oluyor. Kaynayacak. Sonra soğutacağız. Bir vazoya doldurup buzdolabına bırakacağız. Serin serin içeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, yaklaşık on dakikadır güzelce ne vişnelerim kaynıyor. Söylediğim gibi tarçın, karanfil, şeker ve vişne. bir litre de su ilave ettim. Şimdi üstündeki köpükleri de almaya başlayacağım. Soğuduktan sonra, biraz ılındıktan sonra vazosuna süzeceğim. Suyun, suyun olarak kullanacağım. Buzdolabına bırakacağım. Serin serin kekle, kurabiyeyle harika bir tad oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, mis gibi vişne şerbetimiz hazır. Şöyle keklerinizin, kurabiyelerinizin yanında inanın bana harika bir enfes tad oluyor. Şöyle vazomu da doldurdum. Şimdi buzdolabına da bırakacağım. İnşallah bu sıcak günlerde serinleten bir lezzet oluyor. Umarım yaparsınız. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen arkadaşlarım beğenmedim butonuna basın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.